Güzel. Şu aptal kuş hava almaya çıkmış olmalı. Heh. Çok güzel. Evet sevgili Kulina. Yaptığın iyilik sihrini bozmak için sadece saçından bir tel gerekiyor. Aman kimseler gelmeden hemen şu işi halledeyim.
Ah müdürcüm, bunu neden yaptın?
Artık her şey için çok geç Yüce Kulina.
Ay çok heyecanlıyım.
Ben de. Ah canım Makbuş'umuz yuvadan uçup gidecek, görüyor musun?
Sık sık onu ziyarete gideriz değil mi?
Tabii ki tabii gideriz.
İyi geceler Simge Hanım.
İyi geceler. Siz de mi davetlisiniz?
Ha, hayır. Ben size bir şey söylemeye geldim.
Öyle mi? Sonra söyleseniz olmaz mı? Şimdi çok önemli bir işimiz var da.
Olmaz. Ha, gel buraya. Ha. Şu haline baksana.
Ne varmış halimde?
Ha, bir kanatların eksik. Ha, sana büyük bir oyun oynadılar.
Oyun mu?
Nana. Nana yaptı bunu sana.
Anneciğim hadi ama Makbuş'un bize ihtiyacı var.
Tabii kızım, geliyorum.
Şunu için hemen. Eski benliğinize kavuşacaksınız.
Bu da ne? Ben bunu içmem.
Ha, ama size sihir, yani ilaç içirdiler.
Anne hadi.
Tamam. Üzgünüm Şakir Bey. İçeri girmek zorundayız.
Asıl ben üzgünüm. Bunu yapmak zorundayım.
Ay! Of be salak şey! Çekilsene! Çekil!
Ha? Şöyle. Ha?
Aa.
Anneciğim hadi ama sevgili Makbuş'umuz bizi bekler. Nana'nın da yardıma ihtiyacı vardır. Ayrıca canım kardeşimi de çok özledim.
Özge, ne oldu sana? Aa, bu sen misin?
Ya işte sen de böyleydin. Kendi gözlerinle gördün.
Özge, çabuk iç bakayım şunu.
Of, ne işimiz var burada? Nefret ediyorum şu gerizekalı kardeş bozuntularından.
Ha şöyle. <laughs>
Bakın bir fikrim var. İçeride onlara son derece iyi davranın ki sizden şüphelenmesinler.
Ha.
Bu sayede Makbuş'u müdürle evlendirir ve şıp diye ondan kurtulmuş olursunuz.
Ay çok zekisiniz Şakir Bey.
Teveccühünüz efendim. Hadi buyurun.
Ay daha fazla dayanamayacağım. Donuyorum. Ay. Şoker neden bu kadar soğudu burası?
Efendim Kulina? Ha? Ne dedin? Seni duyamıyorum. Sesin çok cılız çıkıyor da.
Şoker gittikçe, gittikçe daha fazla üşüyorum.
Evet Kulina, farkındayım.
Şoker yoksa sen bir şeyler mi çeviriyorsun?
Kusura bakma Kulina. Elime geçen bu tarihi fırsatı değerlendirmem lazım. Artık Nana'ya sonsuza kadar veda edebilirsin.
Buna asla izin veremem.
Hoşça kal Kulina. Dünyada yapmam gereken çok önemli şeyler var. Arrivederci.
Alçak Şoker. Alçak. Ay. Şoker, bunun bedelini çok fena ödeyeceksin, çok fena. Ah, bana bak, tepeme attırma benim. Ah.
Atsın bakalım. Ha? Ne olacakmış? Ha?
Aklınca Nana'nın sihir güçleri yokken ondan kurtulacaksın. Öyle mi?
Çok zekisin Kulina. Ama maalesef çok geç kaldım. Çok yakında sevgili Nana'dan sonsuza dek kurtulacağım. Duydun işte. Onu uzayın boşluğuna göndereceğim. <laughs> Ve bunu senin sayende yapacağım.
Hayır, hayır, buna izin vermeyeceğim.
Yaptığım iksir sayesinde senin bütün vücut ısını aldım Kulina.
Hayır, hayır, bunu yapmış olamazsın Şoker.
Maalesef ne yazık ki yaptım. Artık bana hiçbir şekilde mani olamazsın.
Hayır, yok, hayır, buna izin veremem.
<laughs> Ay çok gıdıklandım. Boşuna kendini yorma Kulina. Yapabileceğim bir şey yok.
Şoker, bak çok pişman olacaksın sonra, çok.
Şoker, bak çok pişman olacaksın. <laughs> Sana söyledim. Nana'nın insan olmasına izin vermeyeceğim dedim. Hadi izle bakalım şimdi sevgili Nana'nın sonunu. Ha? <laughs>
Ay donuyorum. Her yerim uyuşuyor. Nana, Nana yalvarırım sana. Kendine dikkat et. Şoker, Şoker buraya gel. Yeter artık. Buna bir son Vermelisin.
Hiç olur mu Kulina? Baksana. Her şey yavaş yavaş istediğim noktaya geliyor.
Bunun bedelini çok kötü ödeyeceksin.
Kulina, artık anla. Bu işin geri dönüşü yok. Nana'dan bu kez sonsuza dek kurtulacağım. O olmayınca dünyada istediğim her şeyi yapacağım. İşte hayaller bitti. Gerçekler başlıyor Kulina. <laughs>
Ah Şoker, beni kandırmana nasıl izin verdin? Ay çok soğuk. Donuyorum.
Merak etme. Geçecek. Biraz daha sabret. Şu Nana'nın işini bir bitireyim. <laughs>
Nana, ne olur dikkat et kendine. Nana lütfen.
Nasıl dikkat etsin? Sihir gücü bile yok zavallının. Bunu sen başlattın Kulina. Bu filmi gerçeğe çevirmesi de benden. İzle bak neler olacak. <laughs>
Ne aptalım. Kendi ellerimle kızın başını belaya soktum.
Ne aptalım.
Ona bir şey olursa kendimi asla affetmeyeceğim. Donuyorum ay.
Bir şey olmayacak canım. Sadece uzayın derinliklerine doğru güzel bir yolculuk yapacak, o kadar.
Şoker.
İzninle şu filmi yönetmeye devam edeyim. Spielberg gibi adamım canım. <laughs>
Şoker lütfen yapma. Lütfen.
Orada havalar nasıl Kulina? İyisin değil mi? <laughs>
Şoker. Lütfen. Lütfen geri dön artık. Daha ne istiyorsun Nana'dan? Şoker lütfen.
Bu daha ne ki?
Ah.
Daha arzın merkezine seyahat edecek. İzninle benim sıram geldi. <laughs>
Yapma Şoker. Yapma lütfen. Donuyorum.
Bu gecelik bu kadar yeter. Yarına kadar sana bir şey olmasını istemeyiz. Çünkü yarın bizi müthiş bir final bekliyor. Bu filmle en iyi film, en iyi senaryo ve en iyi yönetmen Oscar'ını bile alabilirim. İyi geceler.
Nana.
Arkadaşlar, neredesiniz? Yoksa yeni bir oyun mu bu? Ama neredeler bunlar? Piero, Kurşun Asker, Korsan. Hadi ama çocuklar, neredesiniz? Çıkın artık ortaya. Bakın ama canım sıkılmaya başladı ona göre. Hadi. Konuşmayacağım hiçbirinizle. Kulina, Kulina.
Bağırma canım. Kulina burada değil.
Oyuncaklardan kimseyi gördün mü?
Hayır.
Bu çok garip. Hiçbiri ortada yok. Ha, bunlar bana oyun oynuyor olmalı.
Ortalık neden bu kadar sakin? Burnuma hiç de kokular gelmedi. Neyse şimdi anlarız. Geldiğimden beri kimseyi görmedim. Nerede bunlar çenebaz?
Bilmiyorum. Az önce de Gorfo geldi. O da aynı şeyi sordu.
Şoker! Şoker! Kurşun asker! Ay nerede bunlar? Piero! Ay yoksa başlarına bir şey mi geldi? Şoker! Kurşun asker, çiçek kız, Gorfo, Şoker! Ay bunların hepsi birden nereye kayboldular? Ay bak şimdi iyice merak etmeye başladım. Çocuklar neredesiniz? Çıkın ortaya. Bakın bu bir şakaysa vallahi çok fena ödetirim size. Ay yoksa Şoker bir şey mi yaptı onlara? Ay sorunsuz bir günüm geçmeyecek mi? Ah sizin yüzünüzden yaşlandım canım.
Ay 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 ay.
Aa. Aa! Ay ödümü kopardın Gorfo.
Kulina, burada garip şeyler oluyor. Çok korkuyorum.
Nasıl garip şeyler oluyor? Oyuncaklar nerede? Neden ortada kimsecikler yok?
Bilmiyorum. Ben de onları arıyorum.
İyi de hepsi birden nereye kayboldular? Şoker'i gördün mü?
Yo, hayır.
Belki de Sulina bir şey yapmıştır. En iyisi gidip Mavi Orman'a bakayım.
Ay. Kulina lütfen çabuk ol. Ben gerçekten çok korkmaya başladım. Kimsecikler olmayınca burası ne kadar ürkütücü oluyor canım. Çenebaz'ın yanına gideyim bari. Ne yapayım? Bir tek o kaldı çünkü. Gideyim de onunla konuşayım bari.
Ay deli olacağım. Mavi Orman'da da değiller. Ay boşu boşuna Sulina'yla da kavga ettim.
Hava da karardı. Ay çok merak ediyorum, nerede bunlar? Şoker de ortalarda yok. Ay kesin bunların başına bir şey geldi.
Belki de uzaylılar kaçırmıştır hepsini.
Ay sus şom ağzı seni.
Aman ne güzel kafamızı dinliyoruz işte.
Kendinden başka hiç kimseyi düşünmez misin sen sersem şey? Gorfo.
Kulina, oyuncaklardan bir haber var mı?
Hayır, mavi ormanda da değiller.
Peki ama nereye gitti bunlar canım?
Şaştım kaldım. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Ay çok korkunç. Ya başlarına bir şey geldiyse?
Ay bunu düşünmek bile istemiyorum.
Ay.
Gorfo, gidip her tarafa iyice bak.
Ay.
Bak çabuk ol lütfen.
Tamam Kulina, tamam.
Ay ne yapacağız? Nerede bunlar? Ah!
Aa, burada mısın Kulina?
Şoker, nerelerdeydiniz? Öyle merak ettim ki diğer oyuncaklar nerede?
Aa, ne? Senin haberin yok mu?
Neden haberim yok mu?
Aa, ben de senin haberin vardır sanıyordum.
Ay Şoker uzatma da söyle, ne oldu?
Senin oyuncakların hepsi dünyaya kaçtı.
Ah ne?
Cidden.
Ay olamaz.
Oldu bile. Ben arada elçiyim.
Ay nerede kaldı bu? Bitmedi bir türlü kutlaması.
<laughs> Evet Kulina, buradayım işte.
İstersen konseyin kararını bir kez daha oku.
Ha, gerek yok. Okudum ya. 6 aylığına dünyaya gitmesine izin verilmiştir yazıyor. <laughs>
Bu kağıdın geçerlilik kazanması için imzalaman gerekiyor ama.
Tamam, sorun yok.
Bu gece yarısı tam 12'de dünyaya gideceksin. Al, bu da benim hazırladığım yasal iksir. Böylece orada kaçak sayılmayacaksın.
Ha, İçeyim mi?
Tabii içebilirsin.
Bu olanlara inanamıyorum. Rüya gibi. Bugün hayatımın en mutlu günü Kulina. Ellerine sağlık, pek güzel olmuş.
Afiyet olsun. Hadi imzala Şoker. Yoksa dünyaya gitmen yasal sayılmaz ona göre.
Aman hemen imzalayayım. Tamam mı? Bitti mi her şey?
Evet.
Kaçak gidip gelmelere son artık. Senin verdiğin o saçma sapan cezalara da son. <laughs> Dünyanın hakimi olacağım. Hatta çok zorlasam insan bile olabilirim. Bir dakika. Nana ne olacak?
Nasıl ne olacak? O da dünyada yaşamaya devam edecek.
Hani iki kişi aynı dileği dileyemiyordu? Hani o insan olursa ben olamıyordum? Bu yüzden onunla uğraşıp duruyordum ya.
Aynı dilek değil ki. Sen konseyin verdiği kararı okumadın galiba. Sen dünyaya sıradan bir ölümlü olarak gidiyorsun. Sihir güçlerin falan olmayacak.
Saçmalama Kulina. Öyle şey olur mu? Sihirsiz ben dünyada ne yaparım? Öyle olduğunu bilsem ben asla kabul etmezdim. Ya ya. Dünyada sihir olmadan yaşanamaz Kulina. Saçmalama.
E ne yapalım? Geri dönüşü yok, imzayı attın artık. 6 ay orada yaşamak zorundasın.
<laughs> Delirdin mi Kulina ya? Orada para olmadan adım atılmıyor. Hem ben bu yaştan sonra orada ne iş yaparım? Hem üstelik ölümlü olacağım. <laughs> Hayır, ben bunu istemiyorum Kulina ya.
Ay.
<laughs> Kulina bunu istemiyorum ya.
Ay dikkatli okusaydın sen de. Ay imzaladın artık.
<laughs> Ver. Sen şu görünmeyecek kadar küçük yazıları okumamı mı bekliyorsun benden ha?
Evet Şoker, bu gece 12'de bu iş gerçekleşecek. İksiri de içtin.
Ama Kulina, ben vazgeçtim. Ne olur beni yollama Kulina.
Aa Şoker, dileğin gerçekleşiyor işte, daha ne istiyorsun?
Ama ben ilk önce gidip sihir güçlerimle her şeyi istediğim gibi düzenleyip sonra insan olacaktım. Böyle birden pat diye beni sihir güçlerim olmadan dünyaya yollayamazsın Kulina. Hayır, gitmek istemiyorum Kulina, ne olur ya.
Ay. Aa, kurşun asker.
<laughs> Kulina.
Artık çok geç Şoker, boşuna yalvarma.
Buyurun Yüce Kulina.
<laughs> Kandırdın beni vicdansız kadın. Ba! Ba! <laughs>
Kurşun asker, Şoker 12'de dünyaya gidecek. O zamana kadar ona eşlik etmeni istiyorum.
Tabii Yüce Kulina, seve seve.
Seni var ya. <laughs> Kulina bana bunu
Güle güle Şoker.
Gel.
yapma. Hayır. Kurşun bırak beni.
Hadi yürü.
Kulina. <laughs> Kurşun bak alacağım ifadeni ha.
Konuşma, yürü dedim sana.
Bıraksana ya.
<laughs> Ay bakıyorum da keyfiniz yerinde.
Ay Simge Hanım kusura bakmayın geç kaldık. Biraz lafa daldıktı da.
Aa, ne önemi var? Ayrıca Simge Hanım değil Simge Merveciğim. Aşk olsun. Biz arkadaşız, bu resmiyet niye?
Ay öyle de.
Merve Hanım'la sohbet etmek çok keyifli. Gerçekten doyamadım.
<laughs> Çok naziksiniz.
<laughs>
Eyvah! Ben bu dosyaları inceleyip Hakan Bey'e götürecektim.
Merak etme, ben hepsini hallettim.
Ne? Hallettin mi?
Elime mi yapışacaktı yani? 40 yılın başında bir yemeğe çıkmışsın. Ay döndüğünde bir de bunlarla uğraşma dedim.
Çok teşekkür ederim. İzninizle bir lavaboya gidip hemen geliyorum. <laughs>
Ne şeker kız değil mi?
Öyle. Bu Nana meselesini bugünlerde biraz ihmal ettim. Ama en kısa zamanda onun çaresine bakacağım. Merak etmeyin. Onun başına öyle çoraplar öreceğim ki.
Aa, neden? Çocuklar, Makbuş, herkes ona bayılıyor. Nana bizim için bulunmaz bir şans.
Neler söylüyorsunuz Simge Hanım? O kızdan derhal kurtulmanız gerekiyordu hani.
Hiç de değil. Ben onu çok seviyorum.
Ha, ama benim onunla çok büyük bir meselem var.
Nana'ya en ufak bir şey yapacak olursanız karşınızda beni bulursunuz Şakir Bey, ona göre.
Hayda!
Hah, neler oluyor? Burada bir şeyler dönüyor ama nasıl olsa öğrenirim. Heh. Aa, Yüce Kulina, bu ne hal? Kendini ne kadar bırakmışsın böyle?
Ay Şoker çok kötüyüm. Seninle uğraşacak hiç halim yok gerçekten yani. Hı.
Ama Kulina, size mutsuz olmak hiç yakışmıyor. Söyleyin bakalım. Lütfen sizin için ne yapabilirim?
Hiçbir şey.
Ama Kulina, böyle yapmayın lütfen.
Beni vazgeçilmez, etkileyici, son derece çekici birisi yapabilir misin?
Ama siz zaten öylesiniz Yüce Kulina.
O halde müdür neden beni değil de başka birini tercih etti Şoker?
Ha, şu mesele. Ben de duydum. Kız istemeye gidiyormuş.
Duydun mu? Nereden?
Aa, Sağ Sultan bile duydu.
Peki evlenmek istediği kimmiş? Söylesene.
Ay, kim olacak? Makbuş.
Ah, Makbuş mu? Ah, şimdi sırtından hançerlendim işte. Emin misin Şoker?
Maalesef evet. Simge söyledi.
Ah, insanoğlu çiğ süt emmiş derler. Makbuş, Makbuş bana bunu da mı yapacaktın ha?
Ya, işte insanlar böyle. Hiç kimsenin gerçek yüzünü bilemiyorsun. Mesela Simge. Aslında hiç de kötü biri değil.
Aman, onunki sihir zoruyla.
Efendim? Efendim? Ne dediniz Yüce Kulina?
Ay yok bir şey Şoker, espri yaptım. Ne dediğimi biliyor muyum ben?
Ya, aman Kulina. Biz aynı dünyadanız. Birbirimizi sadece biz anlarız. Benden mi saklıyorsun? Aşk olsun.
Ay ben sihir yaptım Şoker. Simge ile Özge bundan sonra hep iyi insan olacaklar.
Ya.
Ya.
Aman iyi ettiniz, boş verin. Ha, hem kel kafalı bir adam için de kendinizi bu kadar harap etmeyin canım. Sizi ne prensler, ne krallar, ne konsey üyeleri istedi de varmadınız, değil mi?
Haklısın Şoker.
Ya. Hadi bana müsaade. Heh.
Ah.
Demek Simge o yüzden öyle sevgi kelebeği gibi ortalarda dolaşıyordu. Hah. Benimle uğraştığınız yetmiyor. Şimdi sırada Simge mi var? Hah. Buna asla izin vermeyeceğim. Hı. Derhal kütüphaneye gidip sihirli kitabı bulmalıyım.
Ha, merhaba Şoker. Nereye böyle?
Kütüphaneye. Dünyada ehliyet sınavına gireceğim de biraz çalışayım dedim.
Ya Şoker, ne oldu benim çizgi film işi?
Yattı.
Yattı mı?
Sen bana ihanet etmeye devam ettiğin müddetçe cikletten çıkan tipi tip bile olamazsın.
Heh. Ne? Ne demek bu, hiç anlamadım.